Ihlamurları topladım. Bunu isterseniz klasik usulü direkt kaynatabilirsiniz. Şurubunu da yapabilirsiniz. Canınız keyfi nasıl isterse ya da sadece bir küçük küçük parçalık böyle koklayabilirsiniz. O size kalmış. Nasıl mutluysanız, nasıl keyifliyseniz öyle yapın. Neyse, bizim burada yapacağımız ona biraz aroma katma. Onun için ben böyle aromalı ballardan kullanıyorum. Tabii siz hangisini isterseniz onu kullanabilirsiniz. Size kalmış. Bunun aromaları çeşitli. İki tane yeterli olacaktır. Ana tadı öldürmeyelim. Hepsi içeride. Kalanları emcikleyeceğiz her zaman olduğu gibi. Yani bunları. Oh. İçeceğiz. Canınız gibi nasıl isterse. İster cin ekleyin, ister başka baharat bileşiklerini ekleyin. Nasıl isterseniz. Ben burada cin kullanacağım. Hepsi içeride. Bütün tatlar birleşecek. Çok güzel bir canım olacak. Daha şimdiden sarmaya başladı zaten. Tam şekeri topladım. Of. Sonra onu serin, böyle sakin bir yere koyuyoruz. Gölgelik bir yerde kalsın böyle. Kendi kendine olsun. O zaten olduğu zaman efsane olacak. İstediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. İsterseniz sadece böyle yaz aylarında limonatanıza da ekleyebilirsiniz böyle birer kaşık, ikişer kaşık. Nasıl istiyorsanız. Ya da bol alkolü kokteyllerde. Size kalmış. Canınız keyif nasıl istiyorsa öyle yapın. Her zaman dediğimiz gibi. Yeter ki mutlu olun. Ocağım da burada. Oh. Oh. Bam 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 bam.